Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde bildiğiniz üzere aldığımız bir KDP'miz vardı. Ona şimdi level sandıklarımızdan çıkan 5 adet kutumamızla biraz artı basalım. Az da olsa hasarımız artar. Birazdan da 34 level olacağız. O zaman da ölümcül plaka bakarız, ayarlarız kendimize. Yapımda da bir tane abonos var. Şu an onun yanıma almayı unuttum ama aşağıya inince de artık onu kullanırız. Şimdilik KDP'mize bir artı basalım. Artı 1. Zaten artı 1 kolay oluyor. Artı 2 geldi. Artı 5 olsun güzel olur. Yani güzel, artı 3. 40 level olduğumuzda da elimize geçen yeşil efsunları atarız. Tabi elimize o zaman bir 10 kutsama daha geçecek. Onları da silahımıza kullanırız. Çok süper. Artı 5 oldu, hiç yakmadı. Bayağı STR anlamında işimizi görür. 35 level olduk. Köyümüze geldik. Bir oyun esnasında işte şöyle bir ölümcül falan yaptık kendimize. İtemler de güzel bir şey yok. Sadece kendimize yetecek kadar bir artı bastık. Evet, şöyle bugünkü tombalamızı da açalım ve şu an manne var. Eğer çıkarsa <laughs> süper olur bakalım. Dünkü şansımız bugün de ne olacak mı? Aynı zamanda maceracının çarkı var. Şöyle ödüllere baktığımız zaman ödüller çok güzel. Yani aura ve güç lollipopu var. Tabii ki başka güzel şeyler de var. Hele ikinci katta 15 günlük Bruce var. Ama <clears throat> bizim tabii ki de çok az epimiz var. Ben bir de sandık kostüm için sandık açmayı düşünüyordum. Bakalım ne olacak. Önce şu tombalamızı oynayalım. Şöyle maalesef markamız kalmadı. Bu kadarlık alalım. Şöyle hızlıca açalım. İki tane şans simgesi istiyorum veyahut da manni çıkarsa çok güzel olur. Maalesef bir şey alamadık. Şöyle sizlerle birlikte bir 10 tur çark çevirelim. Şansımızı deneyelim. Burada güzel bir şey yok. Bu kat çöp.
Hızlandırıcı. İlla ki kullanırız. Şöyle bakalım. Güneş özütü güzel olabilir. Ama maalesef geçit bileti. En azından anahtar verseydi. Neyse, tekrardan bir çevirelim. Hiçbir şey yok. Yani burası çöpün de çöpü. Tekrardan çeviriyoruz. Bu 4 oldu sanırım. Tekrardan bir şey göremedik. 4. Beşinciyi çeviriyorum. O demircinin taşı. Güzel. Hem de anahtarlı. Eğer gelirse bizim için çok iyi olur. Bu arada ışınlanma yüzüğü anahtarda da... O Efsun nesnesi. Bir adet ama yani çoktan iyidir. Tekrardan çeviriyoruz. Yine bir şey göremedik. Ekleme. Yine kullanırız. İlla. O aura. Lütfen. <laughs> Lütfen şu an ben gözlerimi kapatacağım. Yani gözlerimi açtığımda lütfen o aurayı göreyim. Lütfen. Yani çok büyük bir dertten kurtulmuş oluruz. Açıyorum ve <laughs> maalesef. Maalesef hızlandırıcı. Aurayı gördük. <laughs> Devam edelim. Oo, güç lollipopu var. İki seferdir üst üste çok güzel geliyor. Ama maalesef çok uzakta. Çok uzakta. Ve anahtar da çok geç verdi ya. Hepimiz kısıtlı, yani hepimiz kısıtlı olmasa derim ki çevirelim. Gönül ister 3000 epli çevirmek ama maalesef. Birkaç tur 600 epe kadar çevirmeyi düşünüyorum. Biraz daha çevirelim çünkü yani aura ve güç lollipopu gerçekten çok istiyorum ve aura yakın bir zamanda hiç geleceğini sanmıyorum. <clears throat> O yüzden aura çok önemli olur. Çok büyük bir dertten kurtulmuş oluruz. Hele hele yeni server sersemlik kalkan bulmak çok zor olur. Kendimizi düşürmediğimiz sürece. Bir anahtar daha geldi. Eğer üst kata çıkarsak hepimi biraz daha 600'den de aşağı inebiliriz bu arada. Tabii kaç hep istediğine de bağlı. Oo, sonradan bir açıldı. Bir anahtar daha. Hadi tek de bir anahtar.
Ya burada yani bakalım. Özüt, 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 özüt. Süper, süper. Özüt cidden çok iyi bizim için yani. Çünkü para değerli ve pota çok para gidiyor. Gerçi ben de özüt kullanıyorum. Pota para vermiyorum ama özüt bayağı işimizi görür. Bu müzevi de olur. Aa, keşke müzevi gelseydi, hem de anahtarlıydı. Devam edelim. Sanırım 3 kere, 2 kere daha çevirebileceğiz. 100 daha verir mi? Maalesef. Beceri sıfırlama kağıdı. Olabilir. Burada demircinin taşını isterim. Hem de anahtar. Hem de demirci taşı. Evet. Evet. Süper. Demirci taşı ve anahtar bizim için mükemmel oldu. Aynı zamanda ikinci kata çıktık. İkinci kat 24 ep istiyor. Yani sözümüzü yerinde tutmuş olalım. Bir 500'e kadar çevirelim. Oo, onlu kor. Kor da varmış burada. Bir kor alırsak çok süper olur bizim için. Altyapı oluştururuz. Bayağı da bir hızlandırıcı aldık. Yani isteğimiz sihir lollipop ama yine de çok da nedir? O da olur. Ama gelmeyecek tabii ki de. Araştırmacının parşömeni. Ama bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Yazıyordu ama okumaya üşendim. Bir demirci taşı veyahut da bir lollipop alırsak süper olur. Hadi lollipop, hadi lollipop. Hadi ya, ama orada dur işte ya, onu yapma. Aslında o lollipop bizim hakkımızdı yani, hak GG. Burası çöp. Yani çöp. Hiçbir şey yok. Ne gelirse tamam yani. Son çevirişimiz. Haydi bakalım. Evet, aura göremedik. Aura bir kere gördük, onu da kaçırdık. Ne aldık buradan? 6-7. Efsun. Güzel. Yani en azından hepimizin bayağı bir kısmını amorti etti. Yani ne alabiliriz? Biraz da şansımızı bu sandıklardan yana deneyelim. İki tane şapka sandığı, iki tane de zırh sandığı açmak istiyorum. İçeriğine baktığımız zaman yani 60 günlük <laughs> kostüm şansı bizi tabii ki de bulmaz ama olursa neden olmasın.
<clears throat> Deneyelim bir şansımızı. Bir adet alalım. <laughs> Şu an oyun beni kapak etti. Böyle bir şey yok. Mükemmel. Mükemmel, 60 günlük tekte ve kadın şapkası geldi. İnanılmaz süper oldu. Yani abi dedi ki sen bunu al ve git, tamam dedi. Bir görüp görebileceğim bu yani. Bir de <laughs> zırhta tabii ki de büyük konuşalım mı? Tekrardan öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama burada yani 7 günlük <clears throat> pardon 15 günlük bile gelse kafiyim ya. Çok güzel olur gelirse. 30 günlük. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz yani, böyle bir şans yok. İkisinde de tekte biri 60 günlük biri 30 günlük kostüm çıkardık. Mükemmel. Diyorum ki bu kadar kar etmişken yani. Çünkü ben sandıklara biraz daha fazla hep vermeyi düşünüyordum. Kostümlerimizi hazırlamışken ikinci kat süremiz de bitmeden acaba çark mı çevirsek diye düşünüyorum. Veyahut da birinci kata dönüp orada mı kan şansımızı iki katına çıkarsak diye düşünüyorum ama ya burada korları da gördüm. Korlar da güzel. Yani ben sırf kor gelme ihtimali için ikinci katta biraz daha denemek istiyorum ya. Şöyle biraz şansımızı deneyelim. Ne geldi? Kutsama küresi gelmedi maalesef. Hepimizi sanırım bayağı bir 300'e kadar indireceğiz. Aslında ben hepimi ayırıp app kuponu alıp oyun içinde satmayı düşünüyordum. Çünkü demirci taşını lütfen o olsun, o da güzel. <clears throat> Çünkü ben çalıştığım için geç saatlerde aura lütfen, lütfen aura, lütfen, çok çabuk yavaşladın lütfen. Demirci taşı, o da çok güzel, o da çok güzel. Çalıştığım için gün içerisinde pek oynayamıyorum. Akşam saatleri az bir vaktim var. Otoavda kasılıyor zaten hesap. O yüzden siz bir an hesabı bile bir anda 10 level ileride görüyorsunuz. O gün içerisinde kasmış oluyor ben yokken. O yüzden de bazı yani level atlamaları o yüzden oluyor. Şöyle son bir şansımızı deneyelim. Son son bir kor gelir mi be? Son son bir kor yüzümüze güler mi be? Yine mi kan taşı? Ah. Ah be. Yani Maalesef daha fazla alamayacağım çünkü başka alacağımız şeyler de olacak. Hem de çark bize marka vermiyor. Yani o tombala açısından bizim için birazcık kötü oldu. Şöyle hemen yarınki tombalalarımızı da açalım hem ucuzken. Biraz bırakacağım çünkü ticaret camı ve kaşmir paket falan da alıyoruz. Öyle, evet. Şimdilik eşyalarımız dursun. Şu an bunlara ihtiyacımız yok. Tabii şuradan üstümdeki özüt deyince bunu alırım. Şimdilik burası olabilir. Evet, şimdilik arkadaşlar acaba diyoruz tekrardan az önceki tekte attığımız şansımız bir de Efsun'dan yana döner mi? Yani eğer kostümlerde bir de Efsun varsa daha ne isteyeyim ben? <laughs> Daha ne isteyebilirim? Allah belamı versin yani, daha ne olsun. Şöyle hemen girelim. Evet, bakıyoruz. Ha, envanter alınca gelir değil mi Efsun? Bir an korktum. Maalesef tek Efsun bir şey yok. O en azından iki Efsun güzel. Şöyle bir de yiyelim. Evet. Ve de petimizi de çağıralım. Üf. Süper olduk yalnız. Yalnız süper olduk. Böyle bineğimizi ya da bineğimize binmeyelim. Böyle daha çıkısız. Böyle kılıcımızı da indirdiğimiz zaman şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Arkadaşlar şöyle at görevimizi de yapalım. Bir an önce atımızı alalım. Sonra zırhlamaya doğru gidelim. Ben hemen 20 okçuyu öldürüp geleyim. At görevimizi yapmaya gelmiştik. Şöyle bir siyah metinde karşılaştık. Keselim hızlıca, belki güzel bir şey alırız. Zaten kesiliyor. Bakalım BK veyahut da taş alabilecek miyiz? Artı 0 aldık. Olsun. Evet arkadaşlar, 30 tane yabani okçumuzu öldürdük. Şimdi geldik seyisimizin yanına. Şöyle yetenek sınavı sonuçları diyelim. Yarın 100k karşılığında atımızı alacağız. Ondan sonra da aksatmadan atımızı zırhlamaya devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir adet gölge metni bulduk. Keserken zorlanıyoruz ama arkadaşımız da geldi. Onunla birlikte istiyoruz, canı da az kaldı. Slotlar birazcık sıkıntı. Ve dediğim gibi şu anda çıktı. Açıkça kesiyoruz. Ben kesince tekrardan videoya göre bakarız neler çıktı. Şöyle metnimiz kırılmak üzere. Evet, bize artı 2 darbe taşı attı. PK'yı da arkadaşı yaptı.
Şöyle biraz ilerledikten sonra da bir ruh metni bulduk. Vurmamız daha iyi, en azından daha rahat keseriz. Hemen bunu da kesip gelelim. Şöyle metnimiz kesilmek üzere. Umarım güzel bir BK veya da güzel bir taş alır. Evet. Bir artı 0. Abi BK'mız var. BK'mıza bakalım. Bakalım. Dehşet. Fena değil. Metnimiz şöyle patlamak üzere. Biraz zorlansak da kesmek başardık. Bakalım ne aldık. BK'mıza bakalım. Diğerlerine ben kendim bakarım. Böyle çabuk BK çöp maalesef. Ben tekrardan arayış içerisine gireyim. Şöyle bugünkü tombalalarımızı da açalım. Markamız bitti. Burada 5 tane açım hakkımız var. Umarım 2 tane şans simgesi elde edebiliriz. Yani Kor Yakut Kor geldi. Güzel. Parçası geç. Kristal geç. Hadi 2 tane şans simgesi. Evet, bir tane geldi. Bir tane daha verir mi? Maalesef. Markamız yok. Yarınlık seferlik. Oo, silah görünüm fişi var yarın. Hem de 2 adet. Ne yapsak? Markamız da bitti. Böyle olan markamızı da alalım. Artık yarın çaresine bakarız. Bu avro da beni <laughs> çok gıdıklıyor ama bilmeyeceğim. Hepimiz yok. Hep bize lazım olacak. Abi şöyle bir sefer çevirelim ya. Ucundan göremedik. Bir bakalım. Kutsama küresi, evet. Kutsama küresi 50 hep. Şu an ve değerli. Bana böyle bir sanki beni bir kez daha çevir dedi gibi. <laughs> Buradan da Efsun destesi alırsak zaten bayağı bir karlı bir açım olacak. Ah, bari kutlama gelsin. Böyle kutsama küresi verdiği için bir kez daha açmak istiyorum. Şans. Buradan demirci taşı ne olur ama çok uzakta kaldı. Bekleme. 61. Son kez çeviriyorum ve çık.
Ama küresi verdi. Daha bize bir şey gösterdi. Fazla şansım. Şuradan bir adet de sandıktan tekrar açmak istiyorum aslında. Çünkü 3 bölü bu lazım bize ya. Bir tane açtım. <laughs> Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Abi dünden beri tek atıyorum ya. Tek atıyorum yani. Ne dediysem onu veriyor. 15 günlük bir lollipop verdi. Süper oldu. Süper oldu. Böyle yani tekte 60 günlük kas, tekte 15 günlük güç lollipopu. Ne diyeyim daha yani, yok böyle bir şans. Diyor ki sen beni ne çarkla harcıyorsun kardeşim. Gel burada sandık aç diyor. Ben sana vereceğim diyor yani. Çok güzel oldu hemen. Hatta güç lollipopumuzu alalım üstümüze. Şey mi gitti? Sanırım nesne deposuna gitti. Şöyle bakalım hemen. 15 günlük güç bonus. Böylelikle set bonusu da alacağız. Böyle bineği de bir da %5 nesne düşürme şansıyla %3 metinimiz. Şöyle bir büyülü yumurta bulduk arkadaşlar. Onu da ben bir kesmeyi deneyeyim. Yani az kaldığı zaman tekrardan bir giriş yaparız. Bakalım ne atacak. Umarım bir büyülü yumurta alırız. Bu arada ilk Paskalya metni. Umarım ilk de büyülü yumurtam olur. Bizim için çok güzel olur. Evet, ilk büyülü yumurtamızı da aldık. Süper oldu. Hayırlı olsun. Umarım daha nicelerini düşürürüz. Wow. Hemen isterseniz birlikte açalım ilk seferine. Zen fasulyesi güzeldir. Hiç yoktan iyidir. İki hakkımız daha var. Yarım saatte bir açılıyor bunlar. Ara ara videodayken açarız tekrardan. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.